Arkadaşlar merhaba. Pançomuz bitti. Pançomuzun yakasını ben ördüm. Gördüğünüz gibi. Yakayı tam 25 santim olarak ördüm. Yani şu mesafemiz 25 santim. Sonrasında yandaki kenarı diktim. Ancak bunu dikerken de dikkat etmeniz gereken bir şey var. Yakayı ters çevirdiğimizde, yaka katlandığı zaman temiz dikişimiz burada olmalı. Yani yaka temiz gözükmeli. Aynı şekilde yakanın alt kısmında da bu kısmın temiz gözükmesi lazım. Dikişimizi ona göre yapacağız. Sonrasında ben bunu katladıktan sonra size şu pomponları da göstereyim. Bu pomponlarla süsleme yaptım yakanın ortasına. Siz farklı süslemeler yapabilirsiniz. Şurada düğmelerimiz var. Düğmelerimizi de yanlara diktim. Düğmeler sadece biliyorsunuz süs, ilik falan açmamıştık. Bu şekilde dikili. Ve bu haliyle pançomuzu bitirmiş olduk. Siz bunu daha küçük yaşa göre yapıp, daha küçük, daha az ilmek sayısıyla yapıp farklı süslemeler yapabilirsiniz. Örneğin şöyle yapabilirsiniz. Şu küçük pomponları rastgele pançonun üzerine dikebilirsiniz. Ya da şuradaki düğmelerin yerine sadece pompon dikebilirsiniz. Ve değişik süslemelerle örmeye çalıştığımız bu pançoyu çok daha farklı, çok daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Böylece sizlerle bir pançoyu hep birlikte örerek bitirmiş olduk. Beni izleyen ve benimle birlikte ören herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha farklı modellerde, daha farklı anlatımlarla yine bir araya geliriz. Hepiniz hoşça kalın.